Kartaltepe'ye geldik. Duatepe'den yaklaşık beş kilometre altı kilometre ötedeki başka bir tepe. Savaşın cereyan ettiği. Burada yine Mehmetçik anıtı var. Çok büyük bir anıt, çok güzel bir anıt. Adeta düşmana dur der gibi bir şekilde yapılmış. Muhteşem bir yer. Burası aynı zamanda Sakarya Meydan Muharebesi ve Türk Tarihi Tanıtım Merkezi olarak da dört katlı bir bina ile dizayn edilmiş, yapılmış. Son derece güzel, Türk tarihini anlatan, belgelerle anlatan bir e, müze şeklinde adeta ve Türk tarihini e, insanlara e, anlatan, öğreten bir e, yapı. İçinde dört kat e, bulunuyor. Birinci katta e, Türk devletlerini, tarih boyunca kurulmuş olan on altı on yedi Türk devletinden bahsediyor ve çok güzel canlandırmalar yapılmış. E, çok emek harcanmış gerçekten. İkinci ve üçüncü katlarda da işte gerek Selçuklu tarihi, gerek Osmanlı tarihi, gerekse işte Kurtuluş Savaşı'mıza ait bir takım resimlerle bezenmiş koridorlar var. O koridorları takip ederekten çok güzel bir fikir elde ediyorsunuz. En sonuncu katta da bir canlandırma film izledik. Dede ve torunlar, dede Kıbrıs Savaşı gazisi. Onun dedesi de İstiklal Savaşı'nda şehit olmuş. Onu canlandıran filmsel bir anlatım yapmışlar. Son derece güzel. Gerçekten tarihimizi tanımamız gerekiyor. Tarihini tanımayan milletler yok olmaya mahkumdur diye bir laf vardır ya. Aynen öyle olduğu için ben mutlaka herkesin buraya gelip, her Türk vatandaşının e, buraya gelip bu havayı görmesini, solumasını, buradaki o e, muhteşem e, Kurtuluş Savaşı'nı ve Türk tarihini öğrenmesini e, dilerim, arzu ederim ve tavsiye ederim.